Günaydın sevgili seyirciler. Bugün size bir sürprizimiz var. Çok farklı bir mekandan, tatlı dünyadan, butik pastanemden merhaba dedik. Gene çok güzel şeyler yapacağız. Biraz daha farklı, biraz daha renkli. Formatımızı gene bozmuyoruz. Gene sağlıklı suyumuz var. Ama bu defa çok güzel, fresh, çilekli bir pasta yapacağım sizler için. Umarım ki beğenirsiniz. Evde sevdikleriniz için, çocuklarınız için enfes bir tarif olacak. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Suyumuzu hazırlıyoruz. Ben her sabah pastaneye geldiğimde mutlaka e, bu sıcak suyumu hazırlıyorum. Gün boyunca da bunu içiyorum zaten. Şimdi bugün bütün program boyunca yanımda durmasını istiyorum. Şöyle mandalinam vardı dolabımda. Bu mandalinaları bu şekilde dilimliyorum. C vitamini biliyorsunuz. Şöyle kalınca bir dilim, iri bir limon parçası atıyorum. Kabuk tarçınım, kan şekerim için lezzetlendirici ve enerji verici sihirli karanfil topları. Şu şekilde sıcak suyumu döküyorum. Birkaç dakika içerisinde demlenmeye başlayacak ve gün boyunca bu aromatik suyumu içeceğim. Özellikle kış aylarında çok fazla suyu tüketemiyoruz. Sular da soğuk olduğu için, en azından ben kendim için söyleyeyim. Onun için mümkün olduğu kadar e, sularımı aromalandırılıyorum, aromalandırıyorum ve e, daha içilebilir kıvama getiriyorum ve bundan da çok keyif alıyorum. Bugünkü suyumuzu hazırladık. Evet, şimdi geçelim en eğlenceli kısma. Şimdi bunun için ben malzemelerimi hazırladım. Sizlere en azından görsel olarak çok daha fazla faydam olsun diye pandispanyamı ve kremamı hazırladım. Ama hiç merak etmeyin. Sonraki programlarda bir programda pandispanyayı detaylı vereceğim yapılışını, bir programda kremayı detaylı vereceğim. Bugün montaj süresi, yani e, bu pastamızın ortaya çıkışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada bir pasta ustası olarak e, en çok keyif aldığım aşama montaj aşamasıdır. Yani pasta sıvama, sıvamayı çok sevdiğim için, gerçi bugün krema torbası kullanacağım ama e, diğer programlarda da şahit olacaksınız, sizlerle paylaşacağım. Son derece keyif aldığım, zevk aldığım bir aşamadır. Çilekli pasta. Pandispanyamız beş adet yumurta, yüz elli gram toz şeker, yüz yirmi gram un, kabartma tozu, vanilya. İçinde kullandığımız pastacı kreması, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı toz şeker, iki su bardağı süt, bir yemek kaşığı tereyağı ve vanilya.
İçi ve üzerini süslemek için istenilen ölçüde çilek. Şöyle vanilyalı bir pandispanya hazırladım sizlere. Biz pastanede bu şekilde hazırlıyoruz ama sizin evlerinizde çember dediğimiz malzemedir bu. Çember yoksa normal bir kek kalıbı e, kullanabilirsiniz. Yalnız kek kalıbı kullanacaksanız şöyle bir e, tavsiyem var. Zemini düz olsun ve zeminine mutlaka e, yağlı kağıt serin, çevresine de yağlı kağıt serin. Evet, bunda yok. Çünkü ben şimdi size e, çemberden çıkarmayı da göstermek istiyorum. Bu bizim pasta spatulamız. Şöyle görüyor musunuz? En dipten spatulamı soktum. Bunu şu şekilde çeviriyorum. Asılı bırakıyorum özellikle ki e, pandispanyamın kenarını almasın. Ve gördüğünüz gibi son derece profesyonelce çıktı. Şimdi bunu şöyle bir temizleyeyim. Bunu kenara alacağım. Çünkü şimdi evlerinizde bu malzeme olmayabilir ama aslında keşke biraz fazla e, yapıyorsanız pasta bulundursanız çok rahat edecek. Bizler pasta testeresi dediğimiz şu aleti kullanıyoruz. Bunların buradan ayarlamaları var. Şu anda bir buçuk santimde. Ben çünkü pastanede de pasta yaparken benim damak tadıma uygun olan böyle az kek katı ve e, orantılı şekilde kremasıdır. Çok keki, çok kalın kekleri çok sevmediğim için e, mümkün olduğu kadar ince yapıyorum. Yani ya bir buçuk santim çalışırım ya iki santim çalışırım. Ama bugün e, bir buçuk santime ayarladım. Şu şekilde göstermek istiyorum size. Bunu böyle alalım. Bakın, elim şurada, asla bastırmıyorum. Bu kenarda çok narin, çok zarif bir şekilde böyle minik minik hareketlerle pastamı kesiyorum. Şimdi bu birinci kat. Eğer e, evinizde bu malzeme yoksa ve bıçakla kesecekseniz benim size şöyle bir önerim var nacizane. Kibrit çöpleri veya e, kürdan kullanın ve kestiğiniz yeri oynatmayın. Yani eğer şu şekildeyse buradaki her kata birer tane kürdan saplayın. Onu kenara aldığınızda pastanın ön yüzünün neresine olduğunu gösterecek ve sizin pastanızın düz şekilde yükselmesini sağlayacak yapım aşamasında. Şimdi bunu kenara aldım. Bakın gayet böyle keyifli, güzel bir pandispanya, puf puf. İkinci katını alıyorum. Bunu da aldım.
Üçüncü katı. Şimdi ben normalde pastanede dört katlı yapıyoruz ama sizler evde çok daha rahat yapabilin diye dört, üç katlı hazırlayacağım pastanızı. E, ve bu yapacağım pastada çilekler üstünde bombeli dursun diye şu şekilde e, bombeli kısmı kullanacağım. Yani şu iki kattan bir tanesini ekarte edeceğim. Şimdi bu pastam için bir pastacı kreması hazırladım. Pastacı kremasını bilirsiniz. Yani çok basittir ama çok lezzetlidir. Normal iki bardak sütünüzü alıyorsunuz, iki yemek kaşığı toz şekerinizi ekliyorsunuz, iki yemek kaşığı ununuzu, bir yemek kaşığı nişastanızı ekliyorsunuz ve bir yumurta. Bunu bir güzel çırpıyorsunuz. Mikser kullanabilirsiniz, normal tel çırpıcı kullanabilirsiniz, hiç problem değil. Ee, sonrasında ocağa veriyorsunuz, yani ocağa koyuyorsunuz. Böyle bir iki taşım kaynadığında hemen böyle bir lokma tereyağı veya bir lokma bir e, krema, süt kreması koyabilirsiniz ve vanilya ekliyorsunuz. Bir dakika kaynatıp altını kapatıyorsunuz ve sonra şöyle harika bir krema oluyor. Şimdi bu bizim şöyle krema torbamız. Ben genelde tek kullanımlık kullanıyorum. E, pastanede de çok daha rahat oluyor. E, size önerim şöyle bir derin bardak olabilir, vazo olabilir, hiç önemli değil. Evinizde ne varsa, böyle bir aparatınız varsa bunu içine yerleştirin. Çünkü çok daha rahat kremanızı içerisine koyabileceksiniz. Şimdi bakın, şu şekilde içerisine dolduruyorum. Bu krema hemen hemen benim pastamı rahatlıkla besleyecek, yetecektir. Zaten içinde harika burada çileklerimiz var, misler gibi. Burada çikolatalarımız var. Çikolatalarla tatlandırabilirsiniz. Bayılıyorum ben pastanın bu aşamasına. Çünkü bunları koyduğum zaman o insanlar yediğinde damak tatlarına ne gelecek, ne hissedecekler onları düşünüyorum. Sanıyorum e, işimi sevmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi de e, o anı imgeliyor olmam. Evet, şöyle. Bakın çok güzel, çok kıvamlı bir kremadır. Verdiğim tarif de gayet iyidir. Yalnız tabii ki e, bu kremayı pişirdikten sonra soğutun. Hatta böyle çırparak soğutabilirsiniz. E, özellikle krema torbanız e, benimkisi gibi plastik poşet tarzında bir şeyse hem torbanızı eritmez hem kekinizi eritmez. Şimdi efendim bunu şu şekilde yaptık. Şimdi bunun ucunu keseceğim. Biz buna duy deriz. Evinizde herhangi bir uç varsa, uç yoksa da önemli değil. Böyle minik bir e, kesik yaptığınızda torbasından da düzgün bir şekilde çıkacaktır. Şimdi bunu kenara alıyorum ve şu benim döner pasta tezgahım. Bunsuz hiçbir şey yapamıyorum. Her şey bunun üstünde çıkıyor. Şöyle bunun altına bir kaydırmaz koydum. Burayı bu şekilde temizliyorum. Tamam.
Şimdi bundan şöyle minicik bir e, kremayı buraya koyuyorum. Bunu koymamın sebebi pastamın iyice zemine e, yapışması. Pasta altlığı kullanabilirsiniz. Biz pastanede bu sert platformu kullandığımız için ben bunda yapmayı tercih ettim. Şimdi bunun ilk katını alıyorum. Şöyle bol gözlü buraya koydum. Şimdi pasta yaparken e, püf noktalarından bir tanesi, kekiniz ne kadar süngerimsi, ne kadar havalı olsa da onu e, ıslatmaya ihtiyacınız var, tatlandırmaya ihtiyacınız var. Burada çeşitli şeyler kullanabilirsiniz. Şerbet kullanabilirsiniz, e, şuruplar kullanabilirsiniz. Ama ben e, geçen hafta gene böyle e, çileklerim biraz artmıştı. Ve o çileklerim biz genelde burada taze kullandığımız için o çileklerim ziyan olmasın diye şöyle bir şey yaptım. Çilek reçeli kaynattım. Ve e, bu çilek reçelinden pastama sos yapacağım. Sosu da şöyle yapıyorum. Birazcık tortusundan alıyorum. Zaten üstüne dökeceğimi hazırladım şu şekilde ama en azından şurada size göstermek istiyorum. Birazcık suyumu ekliyorum şu şekilde. Sıcak su koyuyorum daha iyi açılsın diye. Bu e, içinde hiç, yani sadece pancar şekeri ve e, çilekle yaptım. Çok az limon tozu var içinde ama tadını etkileyecek şekilde değil. Şimdi biraz daha sulandırıyorum. Ve sonra ne yapacağım? Olmazsa olmasın bızd. Hemen bunu bir bızd yapacağım ve harika bir pasta e, kekini ıslatma sosum olacak. Bunu bu şekilde yaparsanız bir katma değeriniz var. Bir farklı bir tat koyacaksınız. Şimdi hemen burada bızlatıyorum bunu. Şu şekilde. Bu arada çok güzel çilek kokuyor ve pastanız da çok güzel çilek kokacak. Evet, şu anda bu benim için yeterli. Hemen bunu kenara aldım ve harika bir sos elde ettim. Şimdi kekimi koydum. Üzerine harika bir sos döküyorum. Bununla hem lezzetlendiriyorum hem de özellikle bizim Türk damak tadımızda hani pasta dediğimizde böyle hafif ıslak bir kek isteriz ya, onu sağlamak için. Şöyle burada bol davranın. Hiç zaten pasta yaparken meyvesinde bol davranın, sosunda bol davranın. Yani çünkü bununla imza atıyorsunuz, bununla fark katıyorsunuz. Şimdi bakın. Şu anda şurada minik bir kesik atıyorum. Attım. Ve dans etmeye başlıyoruz. Şu anda kenarlarına bu şekilde Kremalarımı sıkıyorum. Şöyle. Bunların üzerine kremamı şu şekilde yaptım. Siz de bunu kullanın. Şimdi bunun üzerine çok güzel çilekler koyacağım. Çileklerimi kesmedim. Çünkü biz pastacılıkta özellikle meyvenin çok taze olmasına, çok böyle kütür kütür olmasına çok önem veririz. Ben hep e, meyvemi pastamı yaparken keserim ki tazeliğini yitirmesin. Üzerine gelişi güzel parçalar koyuyorum. Şu şekilde. Böyle bol bol muzlu pasta yaptığımda da mümkün olduğu kadar kalın doğrarım ki lezzeti iyice meyvenin aromasıyla taçlansın. Şuraya da minnak bir tane. Tabii bunu yaparken de pastanın orantısını bozmamam gerekiyor. Yani katların düzgün durması gerekiyor. Şimdi hangisinden koyalım? Ee, birinci katına bitter detaylı harika pıtırcıklar koyacağım. Bunlar pastacılıkta kullandığımız böyle ağızda e, pıtır pıtır patlayan bir fark yaratan malzemelerdir. Şimdi şu ikinci katı alayım. Bu kenarımda duracak. İkinci katımı şöyle koyuyorum. Bakın çok minik. Şuradan sadece bastırıyorum. Şöyle çilekler, o kremanın boşlukları var ya, oralara insin diye. Evet. Şimdi yine burada harika bir sos. Şöyle lezzetli, sağlıklı hazır sos kullanmadık. Şuraya da koyalım. Şuraları da şurupluyoruz. Şöyle birazcık şey yapayım, daha rahat. Şimdi geliyoruz tekrar pıt pıt beyaz kremamızı koymaya. Buna e, naked cake de denilebiliyor. Yani kek katlarının gözüktüğü, kremasının gözüktüğü, dışının kremayla kaplanmadığı, hatta biz pastanede kenarına pastamız bittikten sonra, işlemi bittikten sonra e, beyaz jelatinlerden de kullanabiliyoruz. Şimdi tekrar şöyle çileklerimi rastgele doğruyorum. Boşluklara bol bol yiyenler bu çileğin tadını hissetsinler. Şimdi ikinci katına ne koyalım? Hadi üst katına beyazı kullanacağım. Şimdi sütlü pat patlardan kullanıyorum. Şöyle çok güzel olacaksınız. Şimdi gelelim üst kata. Şimdi burada ben pastamın bombeli olmasını istiyorum ya, onun için bu katı kullanıyordum. Ama bunu ıslatmam da gerekiyor. Son katta şu işlemi yapıyoruz. Bunu ters çeviriyorum ve buraya koyuyorum ve tekrar sosluyorum.
Şöyle gösterelim. Yamukluğunun çok orantılı olmasına gerek yok. Çünkü biz bunu kremayla kapatabiliriz, kamufle edebiliriz. Şöyle bol bol. Bu kek katım bir buçuk santimden fazla oldu. Onun için sos konusunda biraz daha bonkör davranıyorum. Şöyle. Evet, gayet güzel oldu. Gel bakalım minnoşum. Şimdi seni şu şekilde kenarlarından tutarak pıt diye kapatacağım. Evet. Burada hemen şöyle bakıyorum. Pastam gayet orantılı. Her zaman pastamı sıvadığımda, çikolatalı pastada da normal pastada da şöyle kaldırıp bakarım. Ve şu anda hazır. Şimdi üstünü süslemeye geldim. Üstünde istediğiniz şovu yapabilirsiniz. İstediğiniz imzayı atabilirsiniz. Şöyle minnak minnak ben hatta burada döner tezgahımda kullanarak orantılı olarak minnak minnak dokunuşlar yapıyorum. Burada mümkün olduğu kadar krem alıyorum. Ee, kremam zaten ölçüsü tam bir pastaya göre, üç katlı bir pastaya göre. Şuralardan, yalnız burada özellikle çok kremayı basmıyorum. Çünkü ağırlık yapmasın diye. Bir de üzerine çilekler gelecek. Onun için gayet böyle formu iyi, hoş görüntülü, simetrik bir pasta. Görüyor musunuz? Bakın üstündeki tüm hataları, o pandispanya'nın kabarma şeylerini, orantısız kabarma detaylarını kremayla örttüm. Şimdi çileklerimi ortadan akıtacağım. Yani orta kısma koyacağım için ortanın bir tık daha yukarıda olmasını istiyorum. Onun için kalan kremamı hiç ziyan etmeden dibine kadar şu şekilde kullandım. Şimdi burada daha önceden hazırladığım sosumu şöyle bir çalkalayayım. Evet. Sosumu kullanacağım. Burada hemen şunları şey yapalım. Ben genelde şu hareketi seviyorum. Ama yuvarlak olarak da ve şuradan atıyorum. Şu anda pastamın o renkli görüntüsü de geldi. Ayrıca şöyle bir şey daha yapacağım. Hemen şu sosumun kapağını kullanarak bu çileklerimi üzerine koyacağım ya, biraz böyle güzel olmasını, parlak parlak durmasını istiyorum. Onun için şöyle minnak minnak, bu arada şurada bir selpam var, hemen alalım. Böyle koyalım. Bunu koyduğunuz zaman son derece parlak ve güzel oluyor. Şimdi Biz bunlarda genelde e, büyük cımbızlarımız vardır. Onlarla çalışıyoruz ama evde böyle bir şey olmadığı için ben size özellikle el yordamıyla gösteriyorum. Şu şekilde. Yumurta fırçası da kullanabilirsiniz üstündeki çilekleri soslarken. Şöyle iştah açıcı gözüksün. Bunu da buraya. Şu şekilde aralarına çikolatalar koyacağım. Merak etmeyin, boş kalmayacak oraları. Çünkü burada çok güzel harika çikolatalarım var. Şimdi bu şekilde yaptım. Hemen elimi temizliyorum. Şimdi şunu çok seviyorum. Bu minnak bir şey ama çok estetik duruyor. Bakın nasıl hemen pastanın kalibresini arttırıyor. Biraz daha. Mümkün olduğu kadar zıt renkler kullanıyorum ki e, kullandığım malzemeler veya kullandığım detaylar belli olsun diye. Çocuklar bunu çok seviyor ve özellikle bu tip şekerlemeler yediğiniz zaman ağzınızda çok hoş, çok çıtır bir tat bırakıyor. Şimdi bizim burada pastanede asla e, kullanmadan geçmediğimiz bir ürünümüz var. Şöyle bir çikolata. Bunu da iri iri koymak istiyorum. Bunun lezzeti de çok iyi, fark yaratıyor. Sen gel bakalım böyle. Sonra bu içinde kullandığımız patlağın şöyle beyazını da üst katta kullandık. Bir tık parça çikolata kullanmak istiyorum. Onları da böyle atabiliriz. Gel. Bunları kenarlara koyalım. Biraz daha gözüksün. Tüm yoğunluk ortada kalmasın. Çocuklarınız bayılacak bu pastaya. O kadar güzel oldu, o kadar lezzetli oldu ki. Bir de ben bunu çok seviyorum. Normal marketlerde de bulabileceğinizi tahmin ediyorum. Şöyle içi gofretli, çok güzel çikolatalı kaplamalı böyle bir şekerleme. Böyle beyazı, yani e, sütlü çikolatalı ve beyaz çikolatalı var. Ben bir beyaz, bir e, sütlü çikolata kullanacağım. Ve şu şekilde. Evet sevgili izleyiciler, bugün sizler için çok keyifli, çok güzel bir pasta hazırladık. İnanın ki çok lezzetlidir. Umuyorum evlerinizde sevdiğiniz insanlar için, çocuklarınız için denersiniz ve masalarınızı harika bir şekilde süsler. Bugünkü programda sizler için Tatlı Dünyam'da gene suyumuzu hazırladık ve sonrasında bir pasta hazırladık. Montajını gösterdik, krema sıkmayı gösterdik, katlandırmayı gösterdik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım sizlere faydalı olmuştur. Biz bu programı çekerken çok keyif aldık. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Afiyet olsun.